Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daim abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi ilk defa izliyorsanız, geldiyseniz ilk defa arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk bir kısım açacağım. Burada karşınızdaki kişi genel itibariyle şu anda nelerden geçiyor, neler yaşıyor, hissediyor ona bakıyor olacağız. Bu işin içinde siz dahil de olabilirsiniz, olmaya da olabilirsiniz. Buraya bir tarafsız gözle bakacağız. Daha sonraki kartlarda belki ilk kart ilk sırada sizinle ilgili olabilir ama daha sonraki kartlarda birebir sizinle ilgili olacak. Şimdi ilk sıradan başlayalım. Genel itibariyle nasıl bir enerjisi var şu anda bu kişinin? Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Gerçek hisleri. İlk kartında tılsım altılısı kartı var ki şimdi eşitlik, karşılık, karşılığını alma, verme, bu tarz düşünceler, duygular, belki de bir şeyin karşılığını alma, arama gibi bir enerjiden geçiyor bu kişi arkadaşlar. Bir kart daha seçelim. Büyük Arkana Azize ile birlikte derin bir sessizlik, bir gizem enerjisi. Sanki arada telepatik bir bağ var. Birçoğunuz için sizinle ilgili olabilir burası arkadaşlar. Ama biz yine tarafsız olarak yorumlayalım. Bir şeylerle ilgili içsel bilgeliği doğrultusuna doğru yolu bulmaya çalışma, derin bir sessizlik, bir gizem, karşılık arayışı, karşılık sorgulayışı ama karşılıklı belki de yine sessizlik ve gizem gibi bir durumdan geçiyor bu kişi hayatında bir konuya dair sevgili arkadaşlar. Hemen yardımcı kartlara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Kendine göre bir savaş halinde bu kişi arkadaşlar. Ve bu savaşı sanki sezgilerini, rüyalarını, içsel bilgeliğini dinleyerek yapıyor. Yani ben atıyorum bu yola baş koymalıyım, bu yolda böyle olmalıyım çünkü öyle olmasını hissettim ve bu yolda işte savaşıyorum gibi bir enerjisi var arkadaşlar. Diğer yardımcı karta bakalım.
Allah Allah. Şu andaki en gerçek hisleri. Doğum. Bir şeylerin doğumuyla ilgili bir mücadelesi var. Yani sanki bir şey olmuş ama doğumla başlangıç sürecine geçmesiyle ilgili arkadaşlar. Yeni bir şeyleri başlatmakla ilgili bir savaşı olabilir bu kişinin. Yeni bir adım atmak, hayatına bir yenilik getirmekle ilgili kendine göre bir savaşı olabilir. Bu yolda, bu savaşta kendine göre içsel bilgeliğinin sezgilerini dinliyor olabilir. Böyle bir genel enerjisi var. Yeni bir doğum ve başlangıçla ilgili arkadaşlar. Ama şu anda derin bir sessizlikle birlikte. İkinci sıraya şimdi bakalım artık sizinle ilgili durum tamamen sizinle ilgili ki burada dediğim gibi bakın bu enerjiler sizinle ilgili de olabilir ama burada bir şey söylemiyoruz. Objektif yaklaşıyoruz. Şimdi gelelim direkt sizinle ilgili niyetlerle çekelim. Sizinle ilgili hisleri. Değnek yedilisiyle Büyük Arkana denge. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle aranızda bir gerginlik durumu olabilir. İster bir tür başlayamasın bakışmaların gerginliği deriz hep. İsterseniz baya baya bir diyaloğu olan kişiler olun. Sanki bir sınır, bir mücadele ve ama ondan sonra gelen bir dengede kalmaya çalışma, sanki böyle bir duyguları mantığı dengelemeye çalışma, dinlenme, iyileşme, böyle bir enerji söz konusu. Bakalım. İyimserlik. Ha. Şimdi bakın sanki karşınızdaki kişi atıyorum şöyle diyor, aranızdaki gerginlikle ilgili. Yani tamam her şey işte hallolacaksa hallolacak, zamanla hallolur, zamanla düzelir. Işık çağı, pek çok yaşamda bunun için eğitildiniz. Belki de atıyorum işte bu gerginlikten, bu değnek yedilisi inadından vesaireden birçok kez belki de geçtiniz. Ha, bunlardan geçmiştik zaten. Anlatabiliyor muyum? Ve tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz. Ondan sonra bu sahneyi görmüştüm, görmüştük. Biraz zamana bırakmak lazım gibi bir sanki iyileşme sürecinden, zamana bırakma, dengede kalmaya çalışma sürecinden geçiyor aklınızdaki kişi şu an için sevgili arkadaşlar. Şu değnek yedilisine bir kart daha seçelim.
Tılsım yaveri kartıyla beraber. Sanki bir somut bir şeylerin bu dönem içerisinde acele etmeden de bir arayışı içerisinde somut adımlarla, yavaş, topraksı enerjilerle hareket eden, zaten bir dinlenmede olan, dengede kalmaya çalışan. Bakın denge de hareketsizdir. Dedim ya belki de birçoğunuz için şurası sizinle bağlantılı olabilir. Yüksek Rahibe Azize de aslında derin bir sessizliktir arkadaşlar. Sanki aranızda ister bir türlü başlamasın, ister başlayıp bitmiş bir enerji olsun. Şu iki sırayı yorumladığım zaman arkadaşlar dediğim gibi birçoğunuz için buranın sizinle alakalı olduğunu düşünüyorum. Şu an için bir sessizlik, sanki bir savaş ama bunun arkasından gelen bir sessizlik, bir zamana bırakma ve sanki belki de aynı şeyleri tekrar tekrar yaşanmışlık hissiyatı. Özellikle karşınızdaki kişinin ruh dünyasında böyle bir bakış açısı var arkadaşlar. O yüzden şu anda böyle dengede yaklaşıyor sanki. Zihin yapısına, düşüncelere bakalım. Tılsım dörtlüsüyle Büyük Arkana Dünya. Şimdi bakın ilerlemekle ilgili yeni pozitif sayfalar açmak, 3 sırada Büyük Arkana çıktı bu arada. Şu anda bunu değiştirmekle ilgili aranızdaki durumu, yeni sayfalar, yeni döngüler açmak, ilerleyen bir enerjide olmakla ilgili şu an oldukça kapalı bir zihin yapısı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kendine göre bakın sezgilerini dinleyen, kendine göre rüyalarını dinleyen, kapalı bir enerjide olması gerektiğini düşünen, değişiklik duygusuna zihinsel olarak ilerleme konusunda şu anda sanki açık olmayan bir zihin yapısı var. O yüzden de zaten sessiz, o yüzden de zaten denge kartıyla belki de birazcık tırnak içerisinde olur ya, o tekrar düzelir. Tırnak içerisinde belki de biraz boş vermişlikle, belki biraz garanti olarak görmekle bilemiyorum ama şu an için sezgilerim vesaire daha çok dinleyen bir zihin yapısı, dediğim gibi değişime kapalı bir zihin yapısı var gibi gözüküyor. Bir şeyleri pozitif anlamda değiştirmek, eylemde bulunmakla ilgili sevgili arkadaşlar. Çünkü bakın içinizi kemiren kurda güvenin ve sezgi kartı, içgüdü kartı arkadaşlar. Bu kişinin kafasında, zihin yapısında sürekli şu an için değişimin önüne set çeken, içini kemiren bir takım durumlar var. Yani içini kemiren durumlardan kastım şu. Kafaya bir şey takmış, bu ilişki şu anda beklemede kalmalı. Kafaya bir şey takmış, bu ilişki şu an için başlamamalı. Yeni doğum, bakın doğum şu anda beklemeli. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir bakış açısında bu kişi şu anda arkadaşlar. O yüzden de doğuma hazır değil gibi gözüküyor. Zihin yapısı kapalı enerjiyle birlikte. 4 sayısı önemli bu arada.
Peki sizinle ilgili ortaya koyduğu sonuç itibariyle eylem ne? Davranışları, büyük arkana sihirbaz, bir şeyleri manipüle etmeye, sizi bir noktada ister bunu çaktırarak olsun, ister çaktırmamaya çalışarak olsun bir manipüle etmeye ve sizi bir yerlere yönlendirmeye çalışıyor olabilir. Gözünüzde farklı bir imaj çizmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana İmparatoriçe ile birlikte. Sanki burada bir üstünlük mücadelesi, bir ulaşılmazlık imajı, böyle bir şey çizmeye çalışıyor sanki bu kişi arkadaşlar eylemsel olarak baktığımızda. Evet bakın kendini sanki izole ederek, aslında bu bir manipülasyonun temeli, manipülasyonun daha doğrusu şartı gibi görüyor bunu. Kendini bir şekilde izole ederek, zaten denge biliyorsunuz dediğim gibi hareketsizdi. Zaten yüksek rahibe Azize çok sessizdi ve gizemliydi. Ve buradaki gizemli ne denir ona? Azize kartı da başka bir altı olan tılsım altılısıyla çıktı. Bakın burada da izolasyon kartı 6 arkadaşlar. Ve iki tane büyük arkana 1, 2, 3. Şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir enerji var. Kendi ortaya koyduğu tavır şu. Kendimi izole edeyim, ulaşılmaz olayım. Yani çok ne bileyim işte güzel, yakışıklı, havalı vesaire gözükeyim. Kendimden emin, hayatım çok güzel vesaire ilerleyeyim. Ve bunu bir şekilde onu manipüle etmek ya da yönlendirmek için kullanayım dercesine adeta bir hal ve tavır içerisinde şu anda bir izolasyonda aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Ama sanki bu izolasyonla beraber bir yandan da sizi gözlemliyor. Bakın bir gözü kapalı, elinde büyüteç var, yine bir şey gözlemliyor. Ve burada da bakın sanki yüzünü gözünü mendille kapatmış bir adam var. Ama bu birazcık bir, dediğim gibi sizi bir şeylere yönlendirmek açısından. Yani gözünün aslında tamamen eylemde size kapalı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir noktada aslında gözü üstünüzde ama bunu bir taktik ve bir manipüle aracı olarak kullanıyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Kendisine çünkü annelik ediyor. Kendisine imparatoriçe enerjisiyle yaklaşıyor. Değerliyim, güzelim, yakışıklıyım, kendime şefkat, kendimi iyileştirmek, kendimi yüksek göstermek, canım ben demek, anlatabiliyor muyum? Önce ben, benim değerim gibi sanki şu an için kendiyle daha çok ilgilenen bir uygulama içerisinde bu kişi sevgili arkadaşlar. Peki size baktığında ne görüyor bu kişi? Kupa onlusu, Kupa ası. Yani açıkçası arkadaşlar bu kişi başka biriyle ya bir mutlu ilişkiniz olduğunu ya hatta belki de yeni başladığınızı ya da artık böyle bir ilişkiye başlamakla ilgili bir arayış, bir hissiyat, bir istek, bir duygusal boşluk hissedip bunu tatmin olma yolunda kendinizi mutlu edecek yeni bir aşka açmak konusunda bir meyliniz olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya dediğim gibi başlamışsınız ya da bunu hak ettiğinizi düşündüğünüz için artık böyle bir enerjiye açıksınız gibi size dair bir gözlemi olabilir bu kişinin. Evet, bakın karar kartıyla ve bakın satranç tahtasıyla. Yani dedim ya arkadaşlar, ya başka birini seçmişsiniz onun gözünde ve en akıllıcası olduğunu, bu olduğunu düşündüğünüz için, en akıllıcı kararın bu olduğunu düşündüğünüz için, çünkü sizi duygusal olarak tatmin edeceğinizi düşündüğünüz için ya da en azından artık böyle bir enerjiye, böyle bir olasılığa kendinizi karar vererek açtığınızı düşünüyor olabilir. Bu kişi yeni bir duygusal aşka doğru sevgili arkadaşlar. Tamamen hüsnü kuruntusu olabilir. Ya da gerçekten böyle bir enerjidesinizdir ve bunu gözlemliyor olabilir. Bu onun tamamen sizinle ilgili gözlemi. Evet bakın sanki hatta bu yolda sizi bir takım insanların, çevrenizdeki kişilerin, ne bileyim arkadaş çevrenizin, ailenizin vesairenin de desteklediğini, ne bileyim işte size gaz verdiklerini, aklınıza girdiklerini de tabii ki düşünüyor olmakla birlikte genel itibariyle sanki bu gittiğiniz yolun sizin açınızdan iyi olduğuna karar vermişsiniz ve gayet sanki yeni bir şeye doğru karar vererek yeni bir duygusallığa, birlikteliğe doğru sanki ilerleyen bir hayatınıza ya değişimin, başlangıcın vesairenin olduğunu düşünüyor olabilir sevgili arkadaşlar. Ya da kararım budur diye aşk konusunda böyle bir artık kendine güvenen, kararlı bir en azından bir tavrınız olduğunu, bir arayışınızın olduğunu kendine göre gözlemliyor arkadaşlar. Peki bu kişinin şu anda belki de işte anlık enerjide özellikle bu ilişkiyle ilgili istekleri, beklentilerine. Tılsım sekizlisi, Büyük Arkana Kule. Diğer kartlara da bakalım.
Bu kişinin isteği arkadaşlar, şu kule anına bir kart daha seçmek istiyorum. Statü. Şu egzantristiye de bir kart seçelim. Risk. Şimdi bakın, bu kişi sanki şimdi bu ilişkiyle ilgili başlamadan biten ya da biten bir ilişki, bir kule anı ve buradaki statülerin değişmesi ya da olabilecek değişiklikler getirip bu ilişkiyle ilgili statüleri değiştirmek. Yani ne bileyim, iki bakışan insandan ilişkisi olan insanlara doğru, bir çifte doğru evrilmeniz vesaire. Ya da işte bir kule anı yaşadıysanız, bitiş anı yaşadıysanız bundan statünüz değişmiştir. Bundan sonraki statünüz ne olmalı? Yani ikiniz birbirinizin hayatında nesiniz, konumlarınız ne tabiri caizse. Bütün bunlarla ilgili bir şekilde bir emek vermek istiyor bu kişi arkadaşlar. Ama sanki şöyle bir enerjisi var. Değişik bir şeyler denemekle sizinle ilgili riski göze almak konusunda bir gelgit enerjisi var. Ve özellikle buradaki ben ağır basan enerjinin bir noktada size dair statüleri pozitife doğru değiştirecek şekilde aslında emek vermek istediğini, fakat bu durumun aranızdaki enerjinin onun gözünde risk barındıran arkadaşlar, tabiri caizse değişik ve ilginç bir enerji olduğunu, yani hiç böyle bir şey yaşamamıştım. İlk defa ilişkilerimde böyle bir şey yaşıyorum. Mesela örnek vermek gerekirse. Ve riskli bir tavır olduğunu 1'e 11 ve korumada kalması gerektiğini de bir yandan da düşünen bir enerjisi var. Yani denemek istiyor sanki pozitif anlamda aranızdaki statü durumunu değiştirmekle ilgili. Buna sanki emek vermek istiyor, çaba sarf etmek istiyor. Ama bir yandan da işte bu çok bilinmedik bir yol, çok değişik bir yol. O yüzden içinde riski barındırıyor. Gözüyle bakan, o yüzden de koruma alanında kalan sanki şu an için bir enerjisi var arkadaşlar. Yani şu anda sanki aklınızdaki kişi, öyle söyleyeyim, statüleri tam manasıyla pozitif yönde değiştirmekle ilgili evet isteği var ama motivasyon olarak sanki kendisini hazır hissetmiyor gibi. Çünkü riskli gördüğünden dolayı sevgili arkadaşlar.
Enteresan, evet. Ama bakın bir emek vermek isteyen bir tılsım sekizlisi de var bu arada. Çaba sarf etmek isteyen, efor sarf etmek isteyen, değişikliğe gitmek ya da dağılmışlığı toparlamak adına, statüyü değiştirmekle ilgili. Ama bir yandan da risk ve egzantrisite kartı var ve koruma kartı var. Dolayısıyla istekler, evet dediğim gibi tekrar ediyorum, emek vermek, bir şeylerin olmasını, düzelmesini istemek, halletmek ama risk enerjisi de korumada kalmalıyım duygu durumunu şu an için ona sanki telkin ediyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.